Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün sizlerle Kral Penaltı oynayacağız. Oyna diyelim. Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ı seçeceğim de. En sevmediğim takım geldi. Medipol Başakşehir. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Başakşehir olduğu için en sevmediğim takım bu. Arkadaşlar en sevmediğim takım İstanbul Büyükşehir Belediyespor ve çıkardık. Şöyle ortaya vuralım ve golü atalım. Vurduk ve gol. 2-0. Çıkartabileceğiz. Çıkartabileceğiz mi derken diyemedim çünkü attı golü. Kalecimiz elinden kaçırdı. Yaptığı hatayı gördünüz mü kalecinin? Ve gol. Değil ya. Kalecinin üstüne böyle mi nişanlanır top? He? Böyle mi nişanlanır? Hocam bu ne? 2-0'dan dönüş geldi ya. Uf. Kalecinin üstüne saçma sapan nişanlandı. Heh, 3-2. En sevmediğim takım oynuyoruz zaten. O kurtardık. Hadi gol olsun. 4-2. Kurtaralım mı? Kurtaramadık lan. 4-3 kazandık. İkinci maç Trabzon'la. İnşallah Fener'de gelecektir. Galatasaray'da gelecektir. Bursa'da gelecektir. Birazdan. Evet 1-0 yaptık. Vurdu gol. Aslında çıkarttık ama iyi olmadı. Vuralım ortadan ve golümüzü atalım. Şut ve gol. 2-1. Ah be, kurtaramadık lan. Evet. 3-2. Oo yani kurtarırız. Aa, kurtarmadık, dışarı attı. İnşallah gol olur. 4-2 öne geçmek güzel oluyor. Evet arkadaşlar 4-2. Yeniyoruz zaten maçı. Oo direkten. Direkten sekti top. İnşallah kaçırmayız, kesin atarız. Abi bu ne ya? Atamadık lan. Hadi kurtarırsın. Sen 4-3 hiç iyi değil ya. Yine mi 4-3 abi? Oo Fener geldi.
Yaşamın başladığı Fethiye Emlak Konutları 3.
Fener geldi. Fener geldi.
etaptan sadece %5 peşinat ve %10 indirimle ev sahibi olun, hemen taşının.
Vurduk. Evet arkadaşlar Beşiktaş 3 Fenerbahçe 0. İlk golümüzü Fener'e attık. Lütfen kurtar ama ne yazık ki bilgisayar arkadaşlar seçiyor bunu.
Ödemeye 3. yılda başlayın. Hayallerini erteleme Türkiye.
Yani o yüzden de kurtaracağımız yere seçmedi ve 2-1 Beşiktaş 2 Fenerbahçe 1.
Emlak Konut güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi 444 36 55'te.
İnşallah Fener'i de mağlup ederim ama ne yazık ki burayı seçti bilgisayar ya.
Alışverişte ne ağrıyor?
Hadi yakacağız hadi.
Arkadaşlar şimdi ortayla şöyle vurdum 3-2.
Senin için yaptım. Takip et, kaçırma.
Lütfen hadi hadi lütfen bunu kurtar.
İşler Türkiye.
Ah bilgisayar yapma lütfen yapma bak. Ben yoksa yenemem ki.
Artık AÇM, yani Açık Çarşı Merkezi dönemi başlıyor.
Çünkü bilgisayar nereyi seçiyor ya? 4-3.
Doğal temiz hava sirkülasyonu. İstanbul'un göbeğinde Açık Çarşı dükkanları TOKİ güvencesiyle satışa çıkıyor.
Ama bilgisayar haksızlık ediyor. Bilgisayar yüzünden kurtaramıyoruz.
Açıkçarşı.org.
Kurtarsak mükemmel kurtarış.
Doğasında var. Ultra kontrol ve koruma sistemiyle Alman Dermatest onayı 5 yıldızlı örnek.
Vurduk ve gol değil mi? Evet 5-4. Fener attı yine. 5-5.
Makinesinde yapar
Bilgisayar nereyi seçiyor çünkü?
lezzeti
Vurduk arkadaşlar. Beşiktaş 6, Fenerbahçe 5. 6-5.
Tutar
Lütfen bunu kurtar ama bilgisayar artık kurtaracağımız bir yeri seçse kurtaracağız.
Fresh'ten yeni pizza tost.
Ama nereyi seçiyor bilgisayar?
Yaşanacak bir evin değerini bilenler Merkez Ankara'da yerini aldı.
Kurtaracağımız yeri.
Birinci etap satışları hızla tamamlandı.
7-6 be.
Kaçıranlar için ikinci etap şimdi satışta.
Evet kurtar. Evet arkadaşlar kurtardık ve Fener'i 7-6 mağlup ediyoruz.
Emlak Konut'un benzersiz kampanyasıyla evinize %5 peşinatlı şimdi alın, ödemeye üçüncü yılda başlayın.
Sonunda şu penaltılar bitti. Fenerbahçe'yi yendiğimiz için mutluyum. Ordu'yla var maçımız ve 1-0 yaptık.
Hayallerinizi ertelemeyin. Merkez Ankara. Emlak Konut güvencesi ve Pasifik Vizyon.
Hadi ya. Hemen atlayayım oraya.
Bursalı BİM'de 8 kilogram Ariel toz deterjan 39 lira 90 kuruş.
Atlayamadım mı? Galatasaray'da umarım gelir.
Pınar proteinli süt 4 lira 95 kuruş.
Birazdan. 2-1.
Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit Bursalı BİM'de.
İnşallah Ordu'yu mağlup ederim. Lütfen. Çıkaralım ama çıkaramadık.
Egzama ile baş etmek zor. Ama egzamanızı rahatlatmak ve hatasız dolu dolu yaşamak mümkün.
Niye ki ya? Arkadaşlar bilgisayar yine kurtaracağım.
Kortizonsuz Bepanthol Sensiderm, egzamanın neden olduğu kaşıntıyı 30 dakikada rahatlatır.
Kurtaramayacağız yeri. Kurtaramayacağımız yeri seçti. 3-2.
İçeriğindeki özel lameller lipidlerle zarar görmüş cilt bariyerini inceltmeden onarır.
Ama ya bunu da kurtaramayız ki ya. Bak kurtaramayacağız.
Egzama tedavisinde cilt bariyerini onaran etki.
Çünkü bilgisayar çok kötü yeri seçiyor ve gol.
Bepanthol Sensiderm'le egzamanızı rahatlatın.
4-3 olur yani.
Bayer.
Bulaşık makineniz için Türkiye'nin bir numaralı Clean'den Gold tableti keşfedin.
Bu bakalım bunu kurtaracağız mı? Evet bunu kurtardık.
Derin temizlik teknolojisiyle Clean Gold, yanmış ve kurumuş kirleri derinlemesine temizler, mükemmel parlaklık sağlar.
5-3 öne geçeceğim. Çekil. Çekil kaleci, ben o golü yazarım. Çekil ben o golü yazarım dedim olmadı.
Üstelik memnun kalmazsınız paranın fiyatı.
Nasıl ya? Baksana bilgisayara bak ya.
Bitir videoyu çabuk.
Abi vallahi şu penaltılar artık bitsin. Seri penaltı atışlarına geçtik 5-4. Hadi bunu kurtar. Sen bunu kurtarırsın, kurtaramazsın be. Çünkü bilgisayar çok kötü yeri seçiyor ya. Bıktım artık lan. Bilgisayarın kötü yeri seçmesinden. 6-5 bari. Bak bunu da kurtaramayacağız değil mi? Kurtaramayız, kurtaramayız. Yeter artık, yeter ya. Şu penaltıları bitirelim ya. Seri penaltı atışları. Evet 7-6. Hadi bunu kurtar. Kurtarırsın. Sen kurtaramazsın. Arkadaşlar bilgisayar nereye seçiyor ki? Evet 8-7.
Kesin kurtarıyoruz. Tam kurtar yazıyor. Ama olmadı ya. Artık penaltılar bitsin yeter ya. 9-8 lan. Hadi 9-8. Şu son olsun da şunu kurtaralım inşallah. Kurtarırız. Yaptığı hataya baksana kalecinin ya. Amcım yeter ya. Yenelim artık. Ya kalecinin üstüne şöyle mi nişanlıyorsun ya? Hadi kurtar. Kurtaramazsın. Yenildik. Dördüncü maçta bari yenilmeyelim ya. Ulan ya kaç penaltı devam ettiyse orduyla. Bunu da kaybetti. Ulan ya arkadaşlar az önce orduyla karşı karşıya geldik ya.
Biz yatacağız şimdi alo.
Vallahi 1-1 ama kaybedeceğiz.
Ege.
Çünkü hiç iyi gitmiyoruz. Oyun vallahi zor. Heh. Gol. Abi ne oluyor lan? Evet arkadaşlar vurduk. Böyle nişanlanır mı kalecinin üstüne ya? Oha ya 3-1. Kaybediyoruz kesin. Şöyle bassam 3 kere işte bu ama yenileceğiz. Yenileceğiz, yenileceğiz. Çok kolay yenilmemiz. Basit basit. Yeniliriz, yeniliriz. Yeniliriz, yenildik zaten. 4-3. Ama yenileceğiz. Baksana yenildik. O kurtardık ve 4-3 yenildik. Kardemir Karabük. İnşallah kazanırım ya bunu. Lütfen kazanayım. Vurdum. Yeniliriz. Bunda da yenileceğiz. Bravo sizi tebrik ediyorum. Oo kurtardık. Vurduk. Evet. Biz penaltıyı kaçırdık ilk önce. Ondan sonra penaltıyı kaçırdı. Bu penaltıyı attık da çok kötü ya. Abi oyun arkadaşlar oyun güzel ama bilgisayar iyi değil. Çünkü ilk kurtaracağımız yeri seçme. 2-1. Evet dışarı attı. Kazanacağız. Kazanacağız, kazanacağız. Moral bozmak yok, 3-1. Oh be golü attı adam. Arkadaşlar bu oyunda doğru köşe seçince de hep golü yiyorsunuz ama. Evet 4-2. Hadi çıkar. Çıkar. Çıkaramadık ve 4-3 kazandık. Mersin'in banyolu. Bu son maçımız olacak. Ama yenersek tabii son maç. 1-0. Vurdu. Gol.
Evet. Vurduk. Gol 2-1. Galatasaray olsaydı mükemmel olurdu. Vurduk. Kurtardık. Vurduk. Ve gol 3-1. Arkadaşlar. Ah be, tam kurtardık. Arkadaşlar şu anda 2 maç kaybettik ve öbürlerinin hepsini kazandık. Kaybedeceğiz ya. Kaleci neler yap. Harika işler çıkardı ya. OSM'deki gibi diyorum. Evet. Kurtardık, kazanacağız kesin. Hadi. 4-2. Evet arkadaşlar 4-3 yendik yine 4-3. Bursa'yla yaptık mı lan? Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay.